Çirkin Ördek Yavrusu masalı başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Bir ilkbahar mevsiminde güneş gökyüzünde parıl parıl parlıyor ve yeryüzünü sıcacık yapıyormuş. Tarlalarda başaklar büyümeye, ağaçlarda meyveler olgunlaşmaya başlamış. Koyunlar kuzuları, inekler buzağıları doğurmuşlar. Gölün kenarındaki tüm kuşlar yavruları olsun diye kuluçkaya yatmışlar. Bizim kahramanımız anne ördek de gölün kıyısında sazlıkta kuluçkaya yatmış. Yumurtaları sıcak tutabilmek için kanatlarını genişçe açarak günlerce üzerlerine yatıyormuş. Heyecanla yumurtadan çıkacak yavrularını bekleyen anne ördeğin canı sıkılınca bazen etrafı izliyor, bazen kendi kendine şarkılar söylüyor, bazen de kitap okuyormuş. Bazen zaman geçmek bilmiyor, yavrularının bir an önce yumurtadan çıkmalarını istiyor, onlara kavuşmak için sabırsızlanıyormuş. Derken o da ne? Anne ördek bir çıtırtı sesi duymuş. Eğilerek altındaki yumurtalara bakmış. Altındaki bütün yumurtalar hareket halindeymiş. Yavrular yumurtaların içinden minik gagalarıyla yumurtalarının kabuklarını kırmaya çalışıyormuş. Anne ördek heyecanla oturduğu yerden kalkmış ve onları izlemeye başlamış. Yumurtalar yavaş yavaş çatlıyor ve yavrular kabukların arasından birer birer kafalarını çıkarıyorlarmış. Yavrular sırayla yumurtalarından çıkmışlar. Ancak bir tane yumurtadan hiç ses yokmuş. Diğer yavruları etrafında koşup oynarken anne kalan tek yumurtayı sıcak tutabilmek için yeniden üzerine oturmuş ve oturduğu yerden çocuklarıyla ilgilenmeye başlamış. Neyse ki çok fazla zaman geçmeden o kalan yumurtadan da sesler gelmeye başlamış ve son yavru da yumurtayı kırarak kafasını çıkarmış. Yavrusunu gören anne ördek çok şaşırmış çünkü son yavrusu diğerlerinden çok farklıymış. Rengi, boyutları, ağzı, yüzü diğer yavrulara benzemiyormuş. Biraz da çirkin görünüyormuş ama anne ördeğin yavrusuna çirkin demeye dil varmıyormuş. Diğerlerinden biraz farklı sadece diye düşünmüş. Aslında haklıymış anne ördek. O minik yavru sadece diğerlerinden farklıymış. Ne var ki alıştığımız görüntüden farklı olanlara hemen çirkin deyiveriyoruz işte. Oysa bu ne kadar yanlış bir düşünce. Bizim yavrunun kardeşleri de böyle bir yanılgıya kapılmışlar. Sonradan gelen bu minik yavrunun kendilerinden farklı olduğunu görünce hemen ona çirkin ördek demeye başlamışlar. Hatta daha ileriye giderek onu aralarına almak istemişler.
Senin rengin parlak sarı değil, kül gri gibi bir rengin var. Gagan da turuncu değil, neredeyse siyah. Bizimkine hiç benzemiyor. Çok garipsin sen," demişler ona. Anne ördeğin arkadaşları da şaşkınmış. İçlerinden en yaşlı olanı, "Hindi yumurtası karışmış senin yumurtalarına herhalde. Bu yavru gölde de yüzemez," demiş. Anne ördek ise yavrusuna sahip çıkarak, "Çirkin ördek değil benim yavrum, sadece farklı," diyerek onu okşamış. Tüm yavrularını alarak göle yüzmeye götürmüş. Yavruların hepsi sevinçle kanatlarını çırparak kendilerini suya bırakmışlar. Çirkin ördek yavrusu da onunla birlikte suya atlamış ve bir güzel yüzmeye başlamış. Anne ördek, "İşte bakın benim yavrum çok güzel yüzüyor. Aslında hindi yavrusu değil," demiş mutlu bir şekilde. Her şey yolunda gibi görünse de yavru ördeği kim görse ona çirkin ördek yavrusu diyormuş ve diğer ördekler asla aralarını almıyorlarmış. Bu durum yavru ördeği çok üzüyormuş. Her ne kadar anne ördek yavrusunu okşayarak "Sen onlara aldırma, ben seni çok seviyorum" diyerek ve onu teselli etmeye çalışsa da yavru ördek çok mutsuzmuş. Bir gün daha fazla dayanamayarak oradan gitmeye karar vermiş. Sabah erkenden yola çıkmış. Böyle farklı olduğu ve arkadaşları ona çirkin dediği için çok üzgünmüş. Herkesten çekiniyor, kimseyle konuşmak istemiyormuş. Günlerce, gecelerce uçmuş ve sonunda kendisinin kimsenin tanımadığı bir göl kenarına gelmiş. Burada bir sürü farklı kuş çeşidi varmış. Leylek, pelikan, martı, kaz yavruları, sumrular ve kılıç gagalar bile varmış göl kenarında. İnce gagalı, farklı renkli, tombul ya da cılız bir sürü değişik yavru varmış. Bu göl kenarında kimse onun farklı olmasını çirkin olarak değerlendirmemiş. Bizim sözüm ona çirkin ördek yavrusu da oraya yerleşmeye karar vermiş ve kendisine göl kenarında bir köşe bulup orada yaşamaya başlamış. Göl kenarındaki herkes çok arkadaş canlısıymış. Ama bizim minik yavru kendisini hala çirkin zannettiği için kimseyle pek konuşmuyor, kendi kendine vakit geçiriyormuş. Kış gelmiş ve geçmiş, buzlar erimiş, sonunda ilkbahar gelmiş. Her yer yemyeşil olmuş. Yavru ördek de bu süre içinde bayağı büyümüş.
Yine gölde yüzdüğü bir gün daha önce hiç görmediği bir sürü değişik kuş türünün göle doğru uçarak geldiklerini görmüş. Hepsi suya inmişler ve gölde yüzmeye başlamışlar. Çirkin ördek yavrusu onları görünce "Aman tanrım, ne kadar da güzeller" demiş kendi kendine. Bembeyaz kanatları, uzun narin boyunlarında parlak tüyleri ve çekik siyah gözleriyle o kadar güzellermiş ki çirkin ördek yavrusu daha önce böyle bir kuş türü görmediği için baka kalmış onlara. Yeni gelenlerden biri onu görmüş ve seslenmiş. "Kuğu kardeş, sen neden tek başına orada oturuyorsun? Yanımıza gelip bizimle yüzsene." Bizim yavru ördek güzel kuğunun onunla konuştuğunu önce anlamamış. Sağına soluna bakmış ama orada ondan başka kimse yokmuş. Kendisine seslendiklerini anlayınca utanmış ve başını öne eğmiş. Neredeyse başını suya sokacakmış. Başını eğince birden sudaki yansımasını görmüş ve çok şaşırmış. Büyük bir şaşkınlık içinde sudaki görüntüsüne tekrar tekrar bakmış. O da aynı o çok güzel bulunduğu kuğular gibi görünüyormuş. Nasıl olabilir böyle bir şey diye düşünmüş ve kafası çok karışmış. Kanatlarını açmış, bu sefer de göldeki yansımasında güzel beyaz kanatlarını görmüş. Boynuna bakmış. Boynunda da kuğularınki gibi uzun ve narin bir görüntü varmış. Gölün en yaşlı ve bilge kuşu olan Sumru bizim çirkin ördek yavrusunun yanına yanaşmış. "İşte" demiş, "geldi senin kardeşlerin. Umarım artık yalnız başına kalmazsın." Çirkin ördek yavrusu Sumru'ya dönmüş ve "Kardeşlerim mi?" diye sormuş şaşkınlıkla. Sumru yanıtlamış. "Evet, onları beklemiyor muydun? Geldiğinden beri uzaktan seni izliyorum. Büyüdün ve çok güzel bir kuğu oldun. Yalnız kalmana üzülüyordum fakat kuğuların her ilkbaharda bu göle geldiklerini bildiğimden bekledim. İşte geldiler. Git ve kendi akranlarınla kaynaş." Çirkin ördek yavrusu duyduklarına inanamamış. Önce demek ki o bir kuğuymuş. Sevinçle kuğuların yanına doğru yüzmeye başlamış. Kuğuların hepsi kanatlarını çırparak ona "Hoş geldin" demişler. O da sevinçle güzel kanatlarını açmış, kapatmış ve kuğuları selamlamış. Ona kötü davranan kardeşleri ve diğer hayvanlar gelmiş aklına. Farklı görüneni çirkin olarak değerlendirmemeliyiz. Kardeşlerim ve diğerleri böyle bir hata yaptılar ve beni çok üzdüler diye düşünmüş. Sonra onları affetmeye karar vermiş ve diğer kuğu arkadaşlarıyla birlikte mutlulukla yüzmeye başlamış. Çirkin Ördek Yavrusu masalı burada bitti. İyi uykular çocuklar.